Keşke geriye sarabilsek zamanı. Sen gittin ya, hayat durdu resmen. Sensizlik acısı yaşıyorum her gece. Sen yokken ne uyku var gözümde, ne de seni unutturabilecek bir ilaç. Bizim için atmayı bırakan o kalbin, inan bende atmaya devam edecek. Bu yürek yangını senden hiç vazgeçmeyecek. Bedenen seninle olamasam da sevgilim, ruhen seninleyim, hep sendeyim. Kalp dursa da sen sol yanımdasın. Bu kalbin ebedi tek sahibi sensin. Hangi söz seni geri getirebilir ki? Hangi mübarek dua tekrar döndürür? Sen gittin gideli, ben yarım kaldım. Yoksun artık. Diğer yarım. Ben yalnız kaldım. Yaşattığın her şey için minnettarım. Kalbimin en derininde sen varsın. Şiirlerde hayat, yüreğimde cansın. Dizelerde sönmeyen yangınımsın. Sen ahiretteki sevdam, kaderimsin. Sen nurlar içinde bir melek, ışıksın. Yol arkadaşım, gözyaşımsın. Yastayım. Sen benim ilk ve son aşkımsın.